Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda. Bugün sizlere bir okul makyajı hazırlamak istedim. Üniversitelere uygun bir okul makyajı bu. Lafı uzatmadan haydi başlayalım. Çok kapatıcı, fazla olmayan ama yine de kızarık görünümünü hafifleten bu ürünü kullanacağım. Yeşil bir krem bu. Elimle bu şekilde yediriyorum. Cildinizdeki kusurlara bağlı olarak CC kremden sonra fondöten kullanabilirsiniz. Ben ara sıra kullanıyorum, ara sıra kullanmıyorum. Moduma bağlı ama biraz sivilce problemi yaşıyorum. En azından lekelerim olduğu için şu bölgelerimde fondötenle kapatma ihtiyacı duyuyorum. Son zamanlarda en çok kullandığım bir fondöten var. O da Rimmel'in Match Perfection serisi. Hem fiyatının uygunluğundan hem de çok ağır bir görüntü vermeyişinden dolayı bu ürünü çok seviyorum ve çok tercih ediyorum. Elimin yardımıyla yüzüme yediriyorum. Her zaman fırça kullanmanız gerekmez. Tabii ki de bir sünger, özellikle Beauty Blender'ı çok güzel bir şekilde dağıtabilir. Ama sabahları pratik olmak açısından eğer süngerinizi, fırçanızı bulamadıysanız bu şekilde elinize yedirebilirsiniz. Parmağım yardımıyla yediriyorum. Parmağımda kalan ürünle de hafif burun üstüne uyguluyorum. Bu aydınlatmadan sonra cildime kullandığım ürünlerin gün boyunca kalıcı olmasını istediğim için pudrayla sabitlemek istiyorum. Bunun için Rimmel'in Stay Matte pudrasını kullanıyorum. Çok az kaldı. Hemen stoklamalıyım. Şimdi kaşlarıma geçmek istiyorum. Bunun için Nude paletindeki Sleek rengini kaşıma süreceğim. Kendi fırçasıyla yapıyorum bunu. Sıra kaş jelinde. Bunun için Essence'in Lash and Brow Jel maskarasını kullanıyorum. Aa, çok kötü olmuş.
Baz rengim olarak Maybelline Color Tattoo'lardan On and On Bronze isimli bu kahvemsi yansımalı, altın yansımalı mı desem, metalik kahvemsi. Metalik kahve, evet doğru olabilir. Parmağınızla alabilirsiniz. Üzerine çok sevdiğim ürün olan bu the balm markasının Berry kullanacağım. Göz pınarlarımı aydınlatmak istiyorum. Şimdi gelelim herkesin vazgeçemediği aşamaya. Bu eyeliner, bu tabii sizin tercihinize kalmış bir şey. İsterseniz eyeliner sürebilirsiniz, isterseniz sürmeyebilirsiniz, isterseniz göz altına kalem sürebilirsiniz. Ama eğer sen ne yapıyorsun diye soruyorsanız, evet genellikle ben de eyeliner sürüyorum. Diğer videolarımda gördüğünüz The Balm'ın eyeliner'ını kullanıyorum. Ama bugün farklı bir ürün kullanmak istedim. Bunu da çok nadir bir şekilde uyguluyorum. Markası Maybelline Master Drama serisi. Bu Kohl Liner olarak geçiyor. Gözümü yine gerdiriyorum. Ve kirpik diplerimi uyguluyorum. İsterseniz kuyruklu yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Ama ben bu kalemle kuyruk yapmanın çok zor olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden sadece bu şekilde bırakmak istiyorum. Birazcık uzatabilirim. Ben her zaman eyeliner sürdükten sonra hemen rimele geçmeyenlerdenim. İster kalem olsun, ister sıvı yapımda olsun, jel olsun hiç fark etmez. Çünkü kirpik diplerine uyguladığımız için kirpiklerin çok mayıştığını düşünüyorum. O yüzden de diğer aşamalara geçiyorum. Rimmel'in Apocalypse Lip Gloss'unu kullanıyorum. Bendeki 101 Celestial çok güzel bir renge sahip. Gerçekten favorim ve bitirdim galiba. Son demlerini yaşıyor bu lip gloss. Hemen edineceğim. Şimdi yanağa geçmek istiyorum. Golden Rose Terracotta serisindeki 103 numara bu ürün.
Özellikle bu back to school makyajı olduğu için bunu tercih etmek istedim. Çünkü artık yaz bitiyor, ya tatilden dönüyoruz okula ve yüzümüzde bir hafif bronzluk kalmasını isteyebiliriz. Açıkçası ben öyle istiyorum. Gelelim benim en sevdiğim ikinci aşama. Bu tabii ki de yüzü aydınlatma, highlighter uygulaması. Çünkü aydınlık şeylere bayılıyorum, fresh görünüme bayılıyorum, ıslak görüntüye bayılıyorum ve hatta ıslak görünüm makyajı için ayrı bir size video çekmek istiyorum. Yine gözüme far olarak uyguladığım The Balm'ın bu highlighter'ını kullanacağım. Artık rimele geçebiliriz. Rimelimi de sürdükten sonra benim okul makyajım bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Olabildiğince size pratik ve doğal bir görüntü göstermeye çalıştım. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Ve bir sonraki videolarımı takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Size eğitim yılınızda başarılar diliyorum. Umarım çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Hem eğlenceli olur, hem başarılı olur. Şans sizden yana olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.